Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi gecenin bir vaktinde bu adam neden video atıyor YouTube'a derseniz bugün delibaştan bahsedeceğim. Bazen deli olan hayvanlar veya delirecek olan hayvanlar, yani o paraziti almış olan hayvanlar, bu arada parazit nereden gelir? Bu şekilde merada yayılırken ottan geçer. Her zaman her merada olacak diye bir şey yok. O şöyle söyleyeyim. Bazı meralarda olur, bazı meralarda olmaz. Oraya köpek, çakal, tilki gibi etçil hayvanlar çok geliyorsa eğer o hayvanlardan, yani o hayvanların dışkısından ota, ottan da, otta uzun süre ömrü var bu arada. Otta neredeyse ölümsüz gibi. Birkaç yılda dursa durabiliyor o mikrop bildiğim kadarıyla. Bu şekilde hayvan yerken otla beraber önce midesine, mideden dolaşımla beraber veyahut işte hayvana tutunarak nasıl gidiyorsa tam emin olmamakla birlikte, yani burayı söylüyorum, hayvanın şeyine gidiyor, beynine gidiyor. Beyinde hayvanda işte sol tarafına doğru dönme, körlük gibi böyle saçma sapan hareketlere sebebiyet veriyor. Şu az önce özellikle çektiğim hayvan sürüde, ben tabii siz böyle 10 dakika veya birkaç dakika görmeyle anlamasanız bile benim sürüde anlayacağım şekilde aksi hareketleri bulunan bir hayvan. Yani sürüye uyumsuzluk değil bunun problemi. Ben bunu gözlemleyebiliyorum, hani fark edebiliyorum. Yani sürüye uyumsuzluk yapan hayvan belli olur. Bu farklı davranıyor. Yani uyumsuz bir hayvan gibi değil de, bu arada diğer hayvanlarımız maşallah var. Her biri güzel. Hiçbirinde bir problem yok şükür. O hayvanımız tuhaf davranıyor. Yani çok parlak oldu. Şöyle yapayım. Bu hayvanımızın ben deli olduğunu tahmin ediyorum. Buna adı ten ile başlayan birkaç çeşit ilaç var. Parazit ilacı. Bu parazit hapı, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Parazit hapından bir veya iki tane yutturduğunuzda hayvanın kilosuna göre, o fark etmez kaç yutturdunuz, 10 tane de yutturabilirsiniz. Genelde hayvanlarda probleme sebebiyet vermiyor bu parazit ilacı. Ama şey değil. İki çeşit parazit ilacı vardır. Bu delibaş için olanı. Şimdi ilaç ismi vermeyelim. Başımıza çeşitli şeyler gelmesin. Çeşitli dertler gelmesin. Bundan iki tane hayvana yutturduğunuzda eğer hayvanda bir parazit varsa bu parazit meydana çıkar. Çünkü ilaç paraziti vücuttan atmaya çalışırken Parazit de vücuda tutunmaya çalışıyor. Bu şeyde uykuda olan parazit diyelim bir anda aktifleşiyor gibi bir durum oluşuyor. Bunun sonucunda hayvan eğer yani delilik belirtisi çok düşük veyahut yoksa bile hayvan kısa süre içerisinde belirtileri çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 gösterebiliyor. Peki yani o zaman biz bu ilacı neden attırdık? Hayvan normal gibi duruyordu bu sürünün içerisinde. Şimdi olay şundan ibaret. Bu tarz, şuraya dolanayım şuradan hayvanlarımı göreyim. Bir yandan da ışık tutuyorum ki şey görünsün diye, siz de görün diye. Hayvanın yani tespit edilip deli olan hayvanın bu şekilde uzun süre geçirip de iyice parazit içine işlemeden, parazit iyice içine işlemeden hayvana bu hapı attırdığınızda hayvan belli olacak ve yapılması gereken şey şu. O hayvanın kurtulma ihtimali çok aşırı düşüktür. Hani kurtulma ihtimali neredeyse yok denecek kadar az. Bunun ne yapılması gerekiyor? Bıçağa gitmesi gerekiyor. Şimdi hayvan zayıf olabilir, bıçağa gidecek durumda olmayabilir, kesilip yenilecek durumda olmayabilir. Bu arada kafasının yenmemesi gerekiyor. Hatta kafasının diğer etçil hayvanlara, yani köpeklere veyahut açık alana bırakılmaması gerekiliyor. Mera yakınlarında veyahut herhangi bir yerdeki bir köpek, kedi veyahut bundan yiyebilecek çakal, tilki gibi bir şeyin bundan faydalanmaması gerekiyor. Gömülmesi veyahut yakılması en iyi çözümlerden bir tanesi deli başta. Çünkü diğer hayvanlarınıza en azından bulaşmaz veya onları bir nebze olsun korumuş olursunuz. Çünkü çoğalıyor. Kafasında hayvanın olduğu için, kafasına gittiği için kafasından yiyen köpekle beraber tekrardan bir sonraki kurbanına doğru parazit hareket ediyor. Şimdi bu hayvan iki tane hapı attırdık. Bulgular meydana çıktı. Hayvanın deli olduğu ortaya çıktı yani. Yapılması gereken kısaca şey şu. Çok yüksek dozda, mesela ilacın tavsiyesinde 20 kiloya bir kapsül dediği yerde hayvanımız 45 kiloyken 2 kapsül attırıyorsak bizim 6 kapsül attırmamız gerekiyor. Çarpı 3 doz. Hatta 7 kapsül attırmamız gerekiyor o 5 kilonun farkı içinde. Çarpı 3 dozu yakaladığınız zaman bunu bir hafta 10 gün boyunca, yani günde 7 kapsülden 10 gün boyunca 70 kapsül, bir paketi onun sanırım yüzlü oluyor. Yani bir paket hapı tüketmeniz gerekiyor. Bunu tükettiğinizde parazit hayvana yeni yerleştiyse her gün içirilecek ama bu ilaç. Yani bir gün içireyim, iki gün sonra bir daha içireyim değil. Hayvan vücuttan o paraziti atabilirse atıyor. Eğer atamazsa, bu arada bu koç adaylarımızdan bir tanesi, kurbanlık değildir.
Eğer onu vücuttan atamazsa bile bulguları siliyor. Yani bir süreliğine, nasıl diyeyim ben size, paraziti ağır bir uykuya yatırıyor. Şimdi o hayvanı bulabilirsem eğer, az önce gösterdiğim hayvanı, ona uygulayacak olduğumuz şey o. Uygulayacak olduğumuz tarife o. Burada mı? Sanırım burada değil. Sürünün diğer tarafında olabilir. Bakayım. Şu mu? Yok, değil. Arkada bir yerlerdedir. Genelde çok önde olmuyor o hayvan. Bu da koç adaylarımızdan bir tanesi. Paraziti uykuya yatırıyor gibi bir durum oluyor bu şekilde çok yüksek dozda kullanıldığında. Yani hemen hemen bir paket ilaç bittiğinde, bir paket ilaç da 200 TL civarında yanlış bilmiyorsam, biz paraziti uyutmuş oluyoruz veyahut hayvanın vücudundan atmış oluyoruz. İki ihtimal var. Ya atacak ya uyutacak. Ya da hayvan çok artık içerisine işlediyse hayvan şey de olabilir yani. Şu hayvan, evet. Şuradaki hayvanımız. Bunun başına gelecek olan, yani yapacak olduğum tedaviyi anlatıyorum ben zaten şu an. Ya da hayvan ağır bir zarar görebilir. Çünkü iyice yerleştiyse artık aylardır hayvanın vücudunu zapt etti. Hayvanın şeyindeyse, bünyesine iyice yerleştiyse yapacak bir şey yok zaten. Hayvanı en kısa zamanda kesime göndermek en iyi çare olacaktır. Çünkü hayvan günden güne zayıflayacak. Yemeden içmeden kesilecek hap eğer etkili olamadıysa. Bu hapı alırken en iyisini almanızı tavsiye ederim. İyisiyle kötüsünün arasında pakette 25 lira falan oynar. Çok fazla bir şey oynamaz. Şimdi olay şu. Bu hayvanı mesela şu an benim gördüğüm kadarıyla bu hayvan 38, 40, 42 kilo civarında bir hayvan şu. Şimdi bu hayvan 40 kilo olsa ben bunu 40 kilo gelmez. Boyuna posuna göre randımanı da eksik gelir. Yani bu hayvana şu an yapabileceğimiz en iyi şey bu hayvanı şey yapıp, nasıl desem, ilacını kullandırıp ortalama 10 gün boyunca ilacını kullandırıp 10 gün sonra bulgular kaybolursa eğer, yani hayvandaki bu ilk iki hapı attırdığımızda oluşan delirme emareleri kaybolursa bu hayvanımıza şunu yapacağız. En kısa sürede en hızlı kiloyu aldırabilecek şekilde. Yani bu hayvanımızı canlı 70-80 kilo bandına ne kadar kısa sürede çıkartabilirsek o kadar iyi olacak şekilde hemen bir besiye çekilmesi lazım. Yani diyelim ki çektik besiye. Ne olacak yani, hayvan deli. Bir süre hadi şeyi uyuttuk. Paraziti uyuttuk.
Bir süre sonra bu hayvan tekrardan deliriyor. O zaman ikinciye olan delirmede hap da kar etmiyor. Hayvan ölüyor. Veyahut daha kötü oluyor ilkinden. Ya hayvanı 70-80 kiloya çıkartıp ne yapacaksın derseniz olay şu. Bu hayvanın yenmesinde, etinde veyahut herhangi bir şeyinde bir sıkıntı olmuyor zaten. İnsanlar bunu gönül rahatlığıyla yiyebilir. Tek yapılması gereken şey kafasının yenmemesi gerekiyor. Kafasını ne insan ne de hayvan yememeli. Bu şekilde güzel bir kiloya getirip en hızlı şekilde kendi evinize et ihtiyacınız için veyahut işte ne bileyim kasaba toklu fiyatından. Çünkü hayvanın deli emareleri gün yüzüne çıkmadıktan sonra kasap zaten onu şey yapmaz, fiyatını öldürmeden alır. Ama siz hayvanın deli olduğunu kasap görüp de sizin mecburen satmanız gerektiğini anlarsa işte o zaman iş sıkıntıya giriyor. Çünkü kasaplar bu konuda üreticiye acımasız davranıyor. Maalesef kasaplarımız hiç şeyleri düşünmüyor. Üreticinin halini düşünmüyor. Kendisi sizden hayvanı deli diyerekten, yani vay efendim bunda şudur budur diyerekten sizden çok çok daha uygun fiyatlara alıp, yani neredeyse yarı fiyatına kesiyorlar bu arada, bir kere benim başıma gelmişti. Kendileri reyonda kuzu fiyatından veyahut ne bileyim toklu fiyatından gene satıyorlar. Ve yani bizde kuzu şu an 480 liradan kesilirken, bu arada tam 31 Aralık'tayız şu an, yılbaşı gecesindeyiz. Toklu kuzu 480'den kesilirken toklu 300'lü rakamlardan kesiliyor bildiğim kadarıyla. Yani ama bu reyonda insanlara 50 TL, 40 TL gibi farklarla yansıyor. Biz kasaptan çok fazla et almadığımız için çok net konuşamasam bile, hatta bazen kıyma veyahut şeyin içerisinde, löp etlerin içerisinde müşteriye belki fiyat farkı bile yansımıyor yani. Çünkü müşteri onu birçoğu insan görerek almıyor. Bana oradan şu kadar kuzu eti ver diyor. Ben bunu biliyorum. Toklu, koyun, koç ayrımı yoktur kasaplarda. Keserken ayrım yapıyorlar. Koyunda, koçta, tokluda. Yani bu hayvanı en hızlı şekilde kilosunu aldırıp adağa, kasaba veya kendi dolabınıza ete kesmek. Eğer iyileştiğini düşünürseniz, yani bulgular kayboldu, hapı attırdınız, bulgular kayboldu, iyileştiğini düşündünüz. Bu bulgular hemen hemen 3 ay, 4 ay, 5 ay sonra nüksedebilir. Tekrardan nüksettiğinde en hızlı şekilde kesmeniz gerekiyor. Tekrardan hap attırmakla uğraşmayın. Çünkü ölecek yani. Çünkü çaresi yok artık. Çünkü o sinsi sinsi tekrardan biraz uyumuş gibi olsa da hayvanın içine iyice yerleşmiş oluyor. Biraz çok konuştum. Videoda uzun oldu.
Bir tane bugün sürüden kaçan, yani kısaca delirmenin arefesinde olan bir hayvanımız için bu tedaviyi hani anlatmak istedim. Yani kendim uygulayacak olduğum tedavi. İnsanlar da bunu görsün, duysun, bilsin istedim. Çünkü birçok insan Facebook gruplarında veyahut diğer platformlarda çok fazla kez işte soruyor. Ya bu hayvanım şöyle dönüyor, şöyle yapıyor, gözü körmüş gibi davranıyor gibi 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 konuşuyor. En iyi yapılabilecek olan şey budur benim gözümde. Bunun tedavisi şudur, şu ilaç vurulmalı, işte B vitamini ile birlikte şunu vurmalısınız, bunu vurmalısınız gibi şeylere bakmayın. Bunun bir tane tedavisi var. O bir tane tedavi de kısaca haptan ibaret. Hap da tam anlamıyla bir tedavi değildir. Çoğu zaman paraziti öldürmez. Paraziti vücuttan atamaz hayvan. Çok nadirdir yani yakalandıktan sonra buna kurtulması. Hayvan kendisi tam anlamıyla delirdikten sonra zaten kurtarma ihtimaliniz yok. Delirme emareleri ilk hayvanda belli olduğu takdirde bunu denerseniz belki kurtarabilirsiniz. Yoksa en iyi ihtimal bıçaktır. Veyahut dediğim gibi çok yüksek dozda ilaç verip, bu arada yüksek doz ilaç vermenin bir zararı yoktur hayvana. Boşu boşuna bir tane iki taneyle uğraşmayın, günlük bir bir hap attırmayla çare olmuyor. Bunu başka yerlerden, başka kişilerden, ne bileyim işte Facebook, YouTube'da yayın yapan onlarca profesör lakaplı adamdan da şeyini öğrenebilirsiniz. Bu deli başla alakalı hapın kullanılması gerektiğini de öğrenebilirsiniz ek olarak, onu da söyleyeyim. Biraz çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Şimdilik durum bundan ibaret. Hayvanlarımızı otlatıyoruz. Damda kuzularımız var. Bir süre sonra damdaki kuzularımızı, koyunlarımızı da çekeceğim. Şimdilik koçlarımız bunların içinde yetişiyor. İki tane koçumuz. Bir de burada kurbanlıklarımız var.